Son yıllarda gastronomi dünyası geleneksel tatların yanında yeni fikirler ve yaratıcı şeflerle eşsiz bir deneyime dönüştü. Türkiye kendine has mekanları ve dünyaya adını duyuran yetenekleriyle geleceğe yeni bir perspektif sunuyor. Sıra Yılın Şefi ödülünde. Ödülü vermek üzere sahneye Şölen CEO'su Erdoğan Çoban'ı davet ediyorum efendim. Erdoğan Bey hoş geldiniz. Çok kısa beklemenizi rica edeceğim. Yemekleriyle yalnızca damakları değil, ruhları da besleyen, gastronomiye kattığı yeniliklerle fark yaratan bir isim. Yılın Şefi ödülünün sahibi, küçük dokunuşlarla lezzeti sanata dönüştüren 7 Mehmet Restoranı'nın sahibi sevgili Mehmet Akdağ. Hoş geldiniz efendim. Tebrik ederim. Buyurun. Buyurun efendim.
Merhabalar. Ben çok konuşmayı sevmiyorum. Çok sevdiğim bir kelime var. Afiyet olsun.
Tebrik ederiz Mehmet Bey.
Teşekkür ediyorum.
Çok.
Yılın en prestijli gecelerinden GQ Men of the Year 2024'te Biscolata ile markasıyla sponsor olduğumuz için çok mutluyum. Öncelikle bunun için GQ ekibine, sevgili Özgür'e başta olmak üzere teşekkür ediyorum. Bizim işimiz lezzet, kalite işi. Biscolata lezzet ve kalitenin yanında Türkiye'de çığır açmış, yapılmayanları yapmış, çok cesur bir marka. Ve gerçekten sponsor oluyorken şunu düşündüm. Biscolata'nın değerleriyle, kalitesiyle, duruşuyla, imajıyla GQ Men'i çok bir araya getirdim. O yüzden çok mutluyum, teşekkür ediyorum. İnşallah devamı gelecek. Sevgili şefime de teşekkür ediyorum. Üçüncü jenerasyon çok güzel bir kitabı var. Hepinize tavsiye ediyorum. Kendisini tekrar kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Erdoğan Bey.